Merhaba arkadaşlar. Karantina günlerimizde tork ve dengeden başlıyoruz. Konu başlığımız tork ve denge. Şimdi arkadaşlar tork ve dengeden bahsederken torkun ne olduğunu ilk önce bahsedelim. Tork arkadaşlar şöyle süslü T ile gösteriliyor. Kuvvetin döndürme etkisine tork denir. Kuvvetin etkisine tork denir. Arkadaşlar tork vektöreldir. Aynı şekilde birimi Newton metredir diyoruz. Yönlü büyüktür. Zaten süslü T ile gösterildiğini ifade ettik. Bunları yazarsınız. Yazmadan öğrenme gerçekleşmiyor diyoruz. Şimdi torku şekil üzerinde ifade edeceğim. Kuvvetin döndürme etkisi olduğu için şöyle şeklimi çizeyim. Şöyle. Bunu biz birinci yöntem olarak kabul edeceğiz. Yöntem. Şimdi biz bu kalasa şuradan bir F kuvveti uyguladığımızda şurası 90 derece, şurada D dik uzaklık. Burada tork dediğimiz ifade arkadaşlar, şöyle hatta şuraya 90 değil şuraya menteşe koyalım şöyle daha güzel gözüksün. Şimdi burada bu O noktası etrafında dönebilen bir kalas arkadaşlar. Bizim torkumuzun formülü burada kuvvet çarpı dik uzaklık şeklindedir. Burada F'in birimi Newton, uzaklığın birimi de metre olacaktır. Kuvvet çarpı dik uzaklık şeklinde ifade ediyoruz diyoruz. Sonra da ikinci yönteme geçelim. İkinci yöntem Yine bir tane kalasımız mentereşelenmiş vaziyette. Şöyle yatayda bir F kuvveti uygulanıyor. Yine olayımız arkadaşlar kuvvet çarpı dik uzaklık ama artık dik uzaklığımız D değil. Ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle bunun uzantısını alacağız. Aldıktan sonra O noktasına bir dik uzaklık çekeceğiz. İşte şu bizim dik uzaklığımız. Yani artık torkun ifadesi tork kuvvet çarpı dik uzaklık x olmuş oluyor. Tamam. Şimdi şunu da belirtmemiz gerekiyor. Burası alfa ise burası da kelebek yönteminden alfadır. Sinüs alfanın değeri her zaman karşı bölü hipotenüstür. Amacımız burada bu x'i d cinsinden ifade etmek. Yani bu durumda burası alfa ise sinüs alfanın değeri x bölü d olmuş oluyor. X'i çektiğimizde d çarpı sinüs alfa yapmış oluyor. Artık biz bu x'i buraya yazabiliriz. Yani torkumuzun değeri kuvvet çarpı d çarpı sinüs alfa olmuş oluyor diyoruz. Diğer bir ifadeyle biz şu f'i bileşenlere ayırdığımızda bir tanesi bu, bir tanesi bu yapmış oluyor. Bu açı buraya dayalı olduğu için burası f çarpı kosinüs alfa, burası da f çarpı sinüs alfa. Bunun buraya göre torku yoktur. Çünkü uzantısı dönme noktasından geçtiği için bu kalası bu kuvvet döndüremez. Yani biz bunu zaten parçaladık. Bu da gitti. Yani torkumuzu bu belirleyecek. Yani aynı şeyi bir daha yazacağım. Çünkü bu diğer bir ifadesidir. Bu da F çarpı D çarpı sinüs alfa değeridir. Yine aynı şeyi yazmış olduk. Bu da bilinen ikinci yöntemdir diyoruz. Devam ediyorum. Bunları siz videoyu durdurup yazarsınız. Şimdi <coughs> torkla alakalı bir şeyden bahsedeceğim. Bahsedeceğimiz olay şu. Bir tane kalas çizeceğim. Bölmelere ayıracağım kalası. Tork dediğimiz ifade kuvvetin döndürme etkisi olduğu için bakalım Uygulayacağımız kuvvetler kalası döndürebilecek mi? O noktasından kalasımı ben çaktım çiviyle. Bir tek çiviyle. Yani kendi etrafında dönebiliyor. Şuradan bir tane F1 kuvveti uyguladım. Şuradan bir tane F2 kuvveti uyguladım. Şuradan bir tane F3 kuvveti uyguladım. Şu 90, şu da 90. Şuradan bir tane F4 kuvveti uyguladım. Aha şuraya da bir tane F5 kuvveti uyguladım. Alfa. Şimdi tek tek ben torklarını ifade edeceğim. Bu her bölmeye de D diyelim. Şimdi ilk önce tork 1'i ifade etmek istiyorum. F1 çarpı O noktasına göre dik uzaklığım yok arkadaşlar. Çünkü uzantısı O noktasından geçtiği için bu kalas dönmez. Torku 0. Dik uzaklıkta yok zaten. 0. F2'ye bakıyorum. Tork 2 yani. F2 çarpı dik uzaklığımız ne? D. F2 çarpı D. Torku bulduk. Arkadaşlar illaki dik uzaklıkla kuvvet arasında 90 derecelik açıyı görmek zorundasınız. Yoksa torku hesaplayamazsınız. L şeklinde yani. Tork 3'e bakalım. Bak F3 çarpı uzantısı dik uzaklık O'ya göre D. Evet, bunun da torku var. Şimdi tork 4'e bakalım. F4 çarpı uzantısı yok 0. F4 çarpı dik uzaklık 0. O da çöp. Tork yok yani. Şimdi geldik F5'e. F5'i bileşenlerine ayırmam lazım. Biri bu F5 çarpı kosinüs alfa. Diğeri de F5 çarpı sinüs alfa. Bunun uzantısı O noktasından geçtiği için tork yok arkadaşlar. Torkumuzu sağlayacak olan şey şu F5 çarpı sinüs alfadır. F5'i de zaten parçaladık. Yani bizim tork 5 dediğimiz ifade F5 çarpı sinüs alfa çarpı O noktasına göre dik uzaklık 1, 2, 3'te olmuş oluyor. Bunlar da bizim torklarımızın değerleri olmuş oluyor arkadaşlar. Bunu da ekranı durdurup yazarsınız. Devam ediyorum. Evet, şimdi torkun yönünden bahsedeceğim. Torkun yönünü bulurken sağ el kuralıyla bulacaksınız. Şöyle yine bir tane kalasım olsun. Şöyle bir kuvvetim olsun. F, dik uzaklık D. Sonra arkadaşlar bir tane şöyle kalasım olsun.
F dik uzaklık D. Şimdi sağ el kuralıyla ilk önce yukarıdan bahsedeceğim. Dört parmağımızı kuvvet yönünde attığımızda şöyle sağ elle baş parmak bize torkun yönünü verecektir. Yani sağ elimizi şuraya çizeyim ben. Siz daha güzel bir el ve parmaklar çizersiniz. Ben çok güzel terbiyesiz eller çizerim. Şu torkun yönü, şu da dört parmak kuvveti verecektir. Şimdi dört parmağı şöyle salladığımda, yani şöyle şu yörüngede bu dönecek. Şöyle salladığımda baş parmak bana torkun yönünü verecek. Yani sayfa düzleminden dışarıya doğru. Bu sayfa dışarı demektir. Dört parmağımı aşağı doğru salladığımda baş parmak bize torkun yönünü verecek. Bu da arkadaşlar torkun yönü sayfa içeri işaretidir. Sayfa içeri işaretidir. Evet. Bununla alakalı kısmımız da bu. Bu torkun yönüyle alakalıdır. Eski sorular karşısına çıkarsa orada rahatlıkla görebilirsiniz diyoruz ve ekranı durdurup arkadaşlar yazarsınız. Siliyorum. Evet. Son olarak da bileşke torktan bahsedelim. Torkla alakalı kısımda bileşke tork. Bileşke tork dediğimiz olay şöyle bir tane yine destekte şöyle uzun bir kalas çiziyorum. Hepsinin birim uzunluğu D, D olarak kabul ettim. Şöyle bir tane dik kuvvet F'im olsun. Şöyle 2F olsun. Şöyle 3F olsun. Bir tane de şöyle 5F olsun. Ve yataydaki açıda 37 derece olsun. Şimdi burada da torkun yönlerinden bahsedeceğim. Pardon, kuvvetin döndürme yönleri. Mesela şuraya eksi yön diyebilirim. Şuraya da artı yön diyebilirim. Bunu neye göre diyorum? Buradan bu menteşelendiği için arkadaşlar O noktasından işte kuvvetler hangi tarafa doğru döndürüyor onlardan bahsedeceğiz. Şimdi yapalım arkadaşlar. Şöyle şu toplam bileşke tork işareti.
Şimdi bundan başlıyorum mesela. F'ten başlıyorum. F'ten başladığımda F hangi yöne çevirmeye çalışıyor? Hatta kırmızıyla yazalım arkadaşlar. Daha güzel olsun. F hangi yöne çevirmeye çalışıyor? Artı yönü. O yüzden artı F diyorum. Çarpı O noktasına göre dik uzaklık D. Ondan sonra arkadaşlar 2F ne tarafa çeviriyor? O da artı yönde. Artı 2F çarpı dik uzaklığımız 2D. 3F hangi yöne çeviriyor? Bak. Eksi yönde değil mi? Tabii bakın bunlar hep 90 derece. Eksi yönde çeviriyor. O yüzden eksi 3F çarpı dik uzaklığımız 3D. Şimdi bu 5F'i bileşenlerine ayırıyorum. Siz zaten artık okulda öğrenmişsinizdir ya da işte dershanede, kursta. 5 varsa bir yerde de 37 derece varsa orada muhakkak 3, 4, 5 üçgeni var. 37 derecenin karşısına her zaman 3F, 53 derecenin karşısına her zaman 4F gelecektir. Bu durumda 4F döndürme etkisi oluşturmuyor. 5'i de parçalamıştım zaten. Geriye 3F bizim için tork oluşturacaktır. O da hangi yöne? Artı yönde. Artı 3F çarpı 1, 2, 3, 4, 5, 6 D oluyor. Şimdi hesaplama yapalım arkadaşlar. 2 kere 2, 4, 1 daha 5, 3 kere 6, 18. 18, 5 daha kaç yapıyor? 23 yapıyor. 3 kere 3, 9 çıkartırsak 23'ten kaç yapar? 3 çıkart 26 mı yapmış oluyor? <laughs> Bak basit bir matematik hesabını yapamadık. <laughs> 3 kere 6, 18. 2 kere 2, 4. 22, 23. 23'ten de arkadaşlar 9 çıkartırsak 14 kalmış oluyor diyoruz. Artı yönde 14 F D bizim bileşke torkumuzun değeri olmuş oluyor diyoruz. Evet. Tork dengesinden bahsedelim biraz da. Henüz 15 dakika olmuş. Bir 5 dakikada ondan bahsedelim. Denge şartı 1 arkadaşlar. Evet, tork dengesi yazalım.
Kuvvet dengesi arkadaşlar neydi? Şöyle bir şu kuvvet dengesinden bahsedelim bir. Düşeydeki toplam kuvvetler sıfıra eşit. Yataydaki toplam kuvvetler sıfıra eşitse arkadaşlar cisim duruyor ya da sabit hızlı hareket ediyordur. Diğer bir mevzuda tork dengesinde de arkadaşlar toplam bileşke tork sıfıra eşit ise arkadaşlar, yani şunun gibi düşünün. Bir tane tahterevalli var ya da öyle diye söyleyelim. Bir tane kalasımız var. Kalasa ip bağlı şöyle tavanda. Şurada da aşağıda ip bağlı. Burada T1, burası işte X1. Şuradan şu mesafe. Şurası T2. Buradan burası da X2 arkadaşlar. Bu durumda arkadaşlar T1 çarpı X1 o da eşittir T2 çarpı X2 olduğu için torkları eşit olduğundan tork 1 ve tork 2'nin değeri sistem birbirine eşittir. Yani bunların biri sayfa içeriye, mesela şu sayfa dışarıya, bu da sayfa içeriye olduğu için arkadaşlar torklar birbirini götürür vektör olarak. Bundan dolayı tork dengesi sağlanır diyoruz. Evet. Devam edelim. Aynı yönlü paralel kuvvetlerin bileşkesi diyorum. Aynı yönlü paralel kuvvetlerin bileşkesi. Bundaki olayımız da arkadaşlar şöyle. Şuradan kalası çaktın arkadaşım. Sen buradan F1 kuvveti uyguluyorsun. Şuradan F2 kuvveti uyguluyorsun. Bizim şu O noktasına etki eden net bileşke kuvvetimiz kuvvetler vektörel olduğu için arkadaşlar F1 artı F2 şeklindedir diyoruz. Tamam. Denge durumundan bahsedeceksek burası X1, burası X2. Denge durumundan bahsederken de F1 çarpı X1 o da eşittir F2 çarpı X2 şeklinde ifade ediyoruz. Bu da aynı yönlü paralel kuvvetlerin denge durumudur. Evet, şimdi zıt yönlü paralel kuvvetlerden bahsedeceğiz.
Zıt yönlü paralel kuvvetlerde ise şurada bir O noktamız olsun. Şurada F1 kuvvetimiz. Şurada da F2 kuvvetimiz olsun. Buradan buraya olan uzaklık x1. Buradan buraya olan uzaklık x2. Şimdi bileşke kuvvetten bahsedecek olursak F1 büyüktür F2 ya da F2 büyüktür F1 tam olarak bilmiyorum ama F1 büyüktür F2 de olabilir, fark etmiyor. Sonuç olarak bileşke kuvvet arkadaşlar buraya etki edecektir. Mesela F1 büyüktür F2 değerini ben biliyor isem arkadaşlar, şöyle skaler yazalım. F1 F2'den büyük olduğu için R bileşke değerimiz arkadaşlar F1 artı F2 olacak. Yani ucuca ekliyoruz. Çıkartma yok. Çünkü vektörel işlem yaptığım için, ama skaler olsaydı o zaman şöyle yapardım. F1 eksi F2 vektörel olduğu için bu şekilde ifade etmek zorundayım. Denge durumunu yazarken de bu çarpı bu, bu çarpı bu. Yani şu olay. Bununla alakalı çok fazla soru çözeceğiz. Yani F1 çarpı x1, F2 çarpı x2, bu diğer bir denge durumumuz oluyor. Evet, torkla alakalı kısımlar bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste örnekli çözümlerle devam edeceğiz. Hoşça kalın. İyi karantinalı günler diliyoruz. Hoşça kalın.